Herkese selam. Upuzun bir aranın ardından tekrar karşınızdayım. Bu süreçte Fince dil yeterlilik sınavına girdim. Bugünkü videoda vatandaşlığa başvururken de gereken bu sınavda neler soruluyor, nasıl bir tarzı var onlardan bahsedeceğim. Merak ediyorsanız hemen başlayalım. Herkese tekrar merhaba, ben Nural, kanalıma hoş geldiniz. Biraz önce de söylediğim gibi upuzun bir aranın ardından yeniden karşınızdayım. Bu süreçte bir önceki videoda söylemiştim, ev taşıdık. Onun dışında bir de bir ay boyunca bir dil kursuna gidip devamında Fince dil yeterlilik sınavına girdim. Onun sonuçları aralığın son günlerinde geldi. Bugünkü videoda sınava neden girdim, neler bekleniyor, nasıl sorular var birazcık bunlardan bahsedeceğim. Finlandiya'da yaşayan yabancıların sanırım tamamı YKI sınavını duymuştur. Birçoğu belki de katılmıştır. YKI, Fince adı Yleinen kielitutkinto ya da Türkçe adıyla Ulusal Dil Yeterlilik Sertifikası sınavı sene içerisinde farklı tarihlerde, farklı şehirlerde yapılıyor ve farklı sebeplerle girmek mümkün. Genellikle okul için gerekiyor. Eğer yüksek seviyede bir eğitim alacaksanız okul, kurumlar bazen bunu isteyebiliyor. Ya da kamu alanında çalışacaksanız yine gereken bir sertifika. Bir de tabii ki Finlandiya'da yaşıyorsanız ve burada vatandaşlığa başvuracaksanız orta seviye B1, B2 gibi bir seviyesine katılıp sertifika almanız gerekiyor. Ben de Kasım ayında bu sınava girdim ve Aralık sonunda sonuçlarım geldi. Peki öncesinde bir aylık bir kursa gittim dedim. Burada neler anlatıldı, sınav tarzı nasıldı? Birazcık kendi deneyimimi sizlerle paylaşacağım. Eğer merak ettiğiniz konular varsa her zaman aşağı yorumlardan da bana sorabilirsiniz. Öncelikle ben bu sınava belki ileride vatandaşlığa başvururuz diye katıldım. Henüz böyle bir başvurumuz yok ama elimde sertifikanın olması beni birazcık daha rahatlatıyor. Normalde çalıştığım iş yerinde kurumsal dilimiz İngilizce. O yüzden kurumsal hayatta benim ihtiyacım yok. Eğitim devam etmediğim için orada da ihtiyacım yok. Ama en azından bir katılıp kendi seviyemi görmek istedim. Bakalım geçebileceğim mi, geçemeyeceğim mi? Bir ay boyunca öncesinde dil kursuna gittim. Bu kurs kesinlikle gramer, dil bilgisi vesaire anlatmıyordu. Daha ziyade sınavın tarzı nasıldır? Sabah kaçta başlar, kaçta biter, kaç kategoriden oluşur? Hangi sorular çoktan seçmelidir, hangilerinde uzun cevap vermeniz gerekir? Tarzı nasıldır, nasıl bir odada yapılır gibi şeyleri anlatıyordu. Ve benim için bu çok faydalı oldu. Çünkü internetten ne kadar araştırırsam, ne kadar pratik yaparsam yapayım, sınavın tarzına dair bu kadar da detaylı bilgiler elde edemedim. Fince yeterlilik sınavı farklı seviyelerde yapılıyor. Daha düşük seviyeye de girmek mümkün, orta ya da ileri seviyeye de girmek mümkün. Sınav içeriği genel olarak aynı. Normal hayattan konular size soruluyor ama kelime dağarcığınıza göre sorulan sorunun detayı ve sizden beklenen cevabın detayı değişiyor.
Keskitaso B1 seviyesine girdiğinizde değerlendirme 3, 4 ya da 3'ün altı olarak geliyor. 3, B1 orta seviyesiniz demek. 4, B2 biraz daha üst seviyesiniz demek. Bir de 3'ün altı diye bir kategori var. Eğer sınavı geçemediyseniz de 3'ün altı olarak belirleniyor. 4 kategori için farklı puanlandırma yapılıyor ve sonucunda eğer vatandaşlığa başvuracaksanız farklı kombinasyonlar var geçmeniz gereken. Bir tane aktif, bir tane pasif kategoriyi geçmek gerekiyor. Örneğin sadece okuma ve yazmayı geçmek yeterli değil. Okuma ve dinlemeyi geçmek ya da yazma ve konuşmayı geçmek gibi biraz daha kategorize etmişler sizin yeterliliğinizi daha iyi görmek için. Eğer bir eğitim kurumuna ya da kamuya başvuracaksanız beklenti daha farklı olacaktır. Ama vatandaşlık için gereken 3 farklı eşleştirme var. Sadece birinden geçerseniz ya da gerekli kombinasyonda iki şeyi de geçemezseniz tekrar girmek mümkün ve iki sertifikayı birleştirmek mümkün. Misal ilkinde okumayı geçtim, ikincisinde dinlemeyi geçtim. Bu iki sertifikayı birleştirip başvurumda kullanabiliyorum. Neler soruluyor? Günlük hayattan şeyler dedim. Sınav öncesinde gittiğim kursta da her kategoriyle ilgili ödevler vardı ve öğretmenin sorduğu şeyler neredeyse sınavda sorulanlarla aynıydı. Günlük hayatta neler başınıza gelebilir? Birazcık onlar. Benim katıldığım odada önce okuma ve yazma kısmını yaptık. Sonra diğer başka bir stüdyo odasına geçip dinleme ve konuşmayı yaptık. Sınavda bazı sorularda size ikişer seçenek veriliyor. Örneğin yorum yapıp fikir beyanında bulunulması gereken yazılı ödevde birinci seçenek eski ikinci el araba almak daha iyidirdi. İkinci seçenek Finlandiya'da hayat çok yoğundu. Ben bunlar arasından tabii ki de arabayla ilgili o kadar yorum yapamam gibi geldiği için ve ödev olarak daha önce ikinci soruyu cevapladığım için Finlandiya'da hayat çok yoğun seçeneğini seçip hayır değil argümanını savundum. Çünkü Finlandiya'ya Türkiye'den gelen biri için hayat o kadar da yoğun değil. İş yaşam dengesi daha iyi, doğada daha çok zaman geçirme şansınız var gibi şeyler argümanımı destekledi. Devamında kısa bir ara veriliyor ilk iki sınavı tamamladıktan sonra. Bu arada sınav girişinde telefon, saat vesaire elektronik her şeyi üzerinizden alıyorlar. Sınıfta kalem ve silgi benim girdiğimde en azından vardı. Not kağıdı isterseniz veriliyor ama o da geri toplanıyor. Böyle bir düzen var. Bir de bazı sorulara çoktan seçmeli bu işte üniversite sınavındaki gibi karalayarak cevap vermek gerekiyor ayrı bir kağıtta. Bazı sorulara da normal sınav formunun üzerinde cevaplarınızı uzun uzun yazıyorsunuz. Boş alanlar var.
Ara genelde 20 dakika falan planlanıyormuş sanırım ama bizim durumumuzda mesela biraz daha uzun girdik. Çünkü stüdyo tarafındaki sınava giren grubun işi bitmeyince bizi birazcık beklettiler. Benim girdiğim gün 3 farklı odada sınav yapıldı. Toplam 45-50 kişiydi kontenjan, yanlış saymadıysam. Sınav senede 4 kez yapılıyor. Kayıtlar genelde bir ay öncesinden açılıyor ve açılır açılmaz neredeyse aynı gün doluyor. Ben Kasım'daki sınav için adımı yedek listesine yazdırdım. Sanırım birisi ödemesini yapmadığı için ya da bir şekilde vazgeçtiği için boş kontenjan açılınca mail geldi ve hemen kaydoldum. 150 euro gibi bir masrafı var orta seviyenin. Seviyeye göre masraflar değişiyor. Devamında ikinci tur peki nasıl oluyor? Dinleme ve konuşma. O işte okuma ve yazmaya göre biraz daha zor. Okuma ve yazmadan çıktığımda evet bunları kesin geçerim demiştim. Çünkü hani okuduğunuzu anlamak, kelimelerin hepsini bilmeseniz bile birazcık daha kolay. Dinleme kısmında kulaklıkla size kayıtlar veriliyor. Öncesinde bir 10 saniye kadar boşluk var. Sonra duruma göre 1 dakika, 2 dakika bir şey dinliyorsunuz. Çoktan seçmeli mi, yazarak cevap mı? Ona göre de bir yine işte 30 saniye kadar zamanınız var ya da 20 saniye sorusuna göre bir kağıda cevaplarınızı işaretliyorsunuz. Her şey 2 kere dinletiliyor ama çok bilmediğiniz bir konudansa soru, o zaman işte iş biraz zor. Çünkü başını kaçırdığınızda bir yerden sonra insan panik yapıyor. Ben bunu anladım mı, anlamadım mı, anlayacak mıyım acaba falan diye. O yüzden sakin olup soruyu kaçırdıysanız da bir sonraki soruya odaklanmak gerek birazcık. Dinleme kısmında çok yine komplike şeyler yok. Günlük hayattan şeyler var. Misal işte bir radyo reklamında bir şey söyleniyor. Onu dinleyip soruları cevaplıyorsunuz. Ya da iş görüşmesi. Mesela iş görüşmesinde soru cevap karşılıklı, biri mülakatı yapıyor, biri aday. Onların arasındaki konuşmayı dinleyip bir şeyleri cevaplıyorsunuz. Her sınav yaklaşık 50 dakika kadar, dinleme daha kısa, 20-25 dakika kadar sürüyor. Sonrasında konuşma en belki de değişik formatlı olan, çünkü 15 kişi aynı odada, herkeste kulaklıklar var ve aynı anda size talimatlar dinletiliyor. Devamında da aynı anda herkes konuşuyor. Çok şükür ki kulaklıklar iyiydi ve başka hiç kimsenin konuşmasını duymadım. Kimse de umuyorum ki benim konuştuklarımı duymadı. Benim için en zor olan sınav konuşmaydı. Çünkü belki videolarda fark ediyorsunuzdur, ben hızlı konuşuyorum. Hızlı konuştuğunuzda Fince konuşurken en azından benim için hata yapma riskim artıyor. Çünkü kelimeleri birbirine yuvarlıyorum ve bazı sorularda 2 dakika boyunca konuşmanız gerek. İşte atıyorum size ucu açık bir soru verildi. Ne kadar çok konuşursanız iyi. Misal hayatınızdaki en önemli kişi kimdir? Hayatımdaki en önemli kişi işte eşim ve çocuklarım çünkü deyip bunu doldurmanız gerek. Bazı sorulardaysa konuşma gibi yapılmış ve Size sorulan şeyi cevaplayıp susmanız gerekiyor. Örneğin benim girdiğim sınavdaki seçeneklerden bir tanesi kuaförde randevu yapmaktı. İşte kuaförü arıyorsunuz, ne yaptırmak istediğinizi söylüyorsunuz. Sonra kaç para olduğunu soruyorsunuz. Sonra işte bu para bana pahalı geldi deyip bir şey daha üzerine soruyorsunuz. En sonunda anlaşırsanız işte şu tarihte geleceğim falan diye o kısmı netleştirmek gerekiyor. Bu tarz sorularda da sorulan şeyi cevaplayıp susmak gerek. Ben hızlı konuşuyorum ve çok konuşuyorum. O yüzden de benim için bu kısım birazcık zor oldu. Ve hani kesin dedim bundan kalacağım. Diğerlerinden geçsem bile dinleme, konuşma kısmı beni zorladı. Konuşmadan geçeceğimi zannetmiyorum. Ve sınav sabah 9'da başlayıp işte öğlen 2 falan gibi tüm aralarla birlikte tamamlanıyor. Sonuçlar toplanıp ya da işte sınav kağıtları toplanıp Jyväskylä Üniversitesi'ne gönderiliyor. Çoktan seçmeliler otomatik, diğerleri bir insan tarafından okunup puanlandırılıyor. O yüzden de sınava girdikten sonra sonucu almanız 2 aya kadar sürebilir dendi. Ben 11 Kasım'da girdim sınava. Sonuçlar Noel tatilinden bir gün önce ulaştı. 23 Aralık'tı yanlış hatırlamıyorsam. Açıkçası Noel tatili, yeni yıl falan derken geçer, Ocak ortasında anca gelir diye bekliyordum. Noel tatilinden önceki gün posta kutumuzda o zarfı görmek gerçekten çok mutlu etti. Sınavda herhalde okuma ve konuşma ve yazma, hani genel olarak geçebildiklerimden 3 alırım, diğerlerinden de geçemem gibi düşünüyordum. Ve zarfı açtığımda büyük bir, benim adıma en azından sürpriz oldu. Okuma ve yazmadan 4'le geçtim. Konuşma ve dinlemeden 3'le geçtim. Yani girdiğim 4 kategoriyi de beklenen seviyenin üzerinde tamamladım. Belki de tüm günlük hayatında benden daha fazla Fince kullananlar için bu sonuç hani çok basit ve çok daha iyisini yapabilmek mümkün olabilir. Ama biraz önce söylemiştim, ben kurumsal hayatta İngilizce kullanıyorum. Yani günün 8 saatinde sadece İngilizce konuşuyorum. Günün kalanında da evde Türkçe konuşuyoruz. O yüzden bazı günler tek kelime Fince etmem gerekmiyor. Bunu da düşününce aldığım sonuç beni gerçekten mutlu etti. Elimde böyle bir sertifikanın varlığı birazcık daha beni rahatlatıyor ve buraya biraz daha alıştığımı gösteriyor en azından kendim için. Evet, sınav maceram böyle oldu. Bu tarz bir sınava girecekseniz birazcık kayıtlarda elinizi çabuk tutmak gerek. Sınav sırasında da birazcık sakin olup hani bir soruyu yapamadıysanız da unutup bir sonrakine bakmak gerek. YKI sınavı ile ilgili benim genel olarak anlatacaklarım bunlar. Eğer sınavla ya da Finlandiya'da yaşamla ilgili bir sorunuz varsa her zaman aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Aldıysanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Umuyorum ki gelecek videolarda tekrar karşılaşırız. Hoşça kalın.